Estetiğin modası olur mu? Gayet tabii olur. iki binli yılların başlarında ince yüzler ve ince vücutlar güzellik kriterleri olarak kabul edilmekteyken günümüzde dolgun ve köşeli yüzler, aynı zamanda kıvrımlı vücut hatları hastalar tarafından daha fazla istenir oldu. Bel ve popo estetiği vücut hatlarının oluşturulmasında en önemli ameliyatlar. Bu bölgenin şekillendirilmesinde en sık kullandığımız yöntem liposuction yöntemi. Fakat liposuction da ilk çıktığı güne göre günümüzde çok büyük gelişme kaydetti. Artık sadece bir yağ alma ameliyatı değil, aynı zamanda bir vücut şekillendirme ameliyatı. Bel bölgesindeki yağların tamamının alınması, popoyu olduğundan daha kısa fakat daha yuvarlak bir görüntüye kavuşturuyor. Aynı zamanda alınan yağlar poponun dış kenarlarındaki trokanterik boşluklar dediğimiz bölgelere enjekte edilerek bu bölgedeki boşluklar doldurulabiliyor. Bu sayede popo basen geçişi daha güzel bir hale getirilebiliyor. Eğer hastanın yeterli miktar yağı yoksa ya da poponun arkaya doğru çıkıklığı daha da ciddi bir miktarda arttırılmak isteniyorsa eğer, iç çamaşır içerisinde kalınan bir kesiyle birlikte silikon popo implantları vücuda yerleştirilebiliyor. Bu implantlar gluteus maximus kası dediğimiz vücudun en kalın, en güçlü kasın içerisine, yani popo kasının içerisine yerleştirildiği için hasta tarafından herhangi bir şekilde hissedilmeleri mümkün değil. Ameliyat sonuçları hem hasta hem de hekim tarafından çok yüz güldürücü olmaktadır.